Selamünaleyküm. Şu an Hakan ustamızın yerindeyim. İlk defa buraya geliyorum. Gerçekten de ararken, gelirken çekine çekine geldim. Ama gayet kendisi güler yüzlü bir insan. Aradım, kardeşim hani bizim için arabanın markası önemli değil, gel yardımcı oluruz dedi. Gayet güler yüzlü. Çayımızı da içtik, muhabbetimizi de ettik. Ben size aracımı şöyle göstereyim. Arkadaşlar, benim Tofaş Serçem 3 senedir bu arabayı kullanıyorum. Biz bunu almak zorunda kaldık. Neden almak zorunda kaldık? Ki alırken de aman işte Tofaş alma, usta bulamazsın, ustalar yapmıyor, şöyleydi böyleydi. Gerçekten doğru mu? Doğru. Usta bulmak Tofaş için çok zor. Adam Tofaş'ım var dediğinde hele böyle bir serçe falansa sanki böyle öcü görmüş gibi bakıyor. Biz anlamıyoruz, şey yapmıyoruz, bakamıyoruz falan veya işte arda arda başka sorunu çıkıyor. Hatta bir yerde dediler ki senin serçeyi kaldıramayız biz. Bir şey olur diye korkuyoruz falan filan. İşte bak Hakan Usta kaldırdı. Hiçbir şey de olmuyor çok şükür yani. Hani yapmamak için türlü türlü bahaneler. Yani ne istiyorlar arkadaşlar? Yani fazla para mı istiyorsunuz? İşte lüks araçlara bakalım, fazla para kazanalım. Ya tamam kazanın da en azından yani her tamirde en azından yani bari ayda bir tane, iki tane, üç tane Tofaş tamir edin ya. Garibanlara da yardımcı olun. Bir sürü nasıl desem Tofaş almak isteyen insan tamirci bulamayız diye vazgeçiyor. Ben şimdi neden aldım? Ya inanın benim çoluğum çocuğum var. Onlar da insan, onlar da gezmek istiyor, tozmak istiyor. Ben kendim rahatsızım, hastayım. Öyle belediye otobüslerinde şeylerde falan ailemi bir yere götüremiyorum. İyi olduğum dönemlerde atlıyoruz arabamızı, götürüyoruz. Hastanede kullanıyoruz, orada burada kullanıyoruz. Şimdi benim arabamın mesela bu işte altıgen şaft takozu diyorlar galiba. Dilim pek dönmüyor, kusura bakmayın. Daha önceden iki kere kırıldı. Hatta en son ya ona da zar zor usta buldum. İnanın böyle hatır, gönül, öyleydi böyleydi. Araya tanıdık sok, şöyle yap böyle yap. Yani zar zor yaptırabildim.
İkinci gittiğim yerde sordum, abi dedim yani bu 10 ayda 2 kere takoz kırdı. Acaba dedim işte bu şafta mı bir problem var? Yok abi dedi, senin şaftında bir problem yok falan, şöyleydi böyleydi. Belki de anladı, yapmak istemedi, bilmiyorum. Ama Hakan Usta'yla arabaya bindik. Bakın daha hiç arabanın altına bile girmedi. Hakan Ustamızla arabaya bindik. Daha yolda giderken senin dedi şafta bir titreme var yani. Onu da zaten çözdü. Burada da bu da ara takoz diyorlarmış galiba. Burada da biraz problem varmış. Bu da düzelecek. Yani Allah Teala Hakan ustamızdan bin kere razı olsun. Dediğim gibi baştan çekinerek geldim. Diğer ustaların sağ olsun bizleri hakir görmesinden dolayı. Allah Teala akıl fikir versin. Ama geldiğime çok memnunum. Yine geleceğim. Fırsat buldukça. Hakan Usta'yı tanıdığıma çok memnun oldum. Aynı zamanda kardeşi de burada. Kardeşi de kendisi gibi güler yüzlü, ilgili, alakalı. Herkese buradan selamlar, sevgiler, saygılar. Yani son olarak da şunu demek istiyorum. Yani sanayi ustaları tabii dürüstleri de var. Bir şey demiyorum ama bu kandıranlar için diyorum. Özellikle de Müslüman sanayiciler için. Para için kandırma oydu buydu. Bakın hadis-i şerif var. Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem diyor ki bizi kandıran bizden değildir diyor. İkincisi bir Müslümana sıkıntı veren diyor bana vermiştir diyor. Bana da sıkıntı veren diyor bizden değildir diyor. Şimdi bir ustanı kandırmasına da gerek yok. Gidiyoruz böyle alaycı tavırlar. İşte ne bileyim bakmıyoruz, etmiyoruz, şey yapmıyoruz. Yok buraya gelme, yok araba kalkmaz, şöyle yapmaz, böyle yapmaz. Yani elinizi vicdanınıza koyun. Ben Müslümanım diyorsanız ha gerçekten yapamazsın, vaktin olmaz, oyun olmaz, buyun olmaz. Ben bir şey diyemiyorum ama kasıtlı olarak yapan da gerçekten çok. Allah Teala akıl fikir versin. Herkese selamlar olsun.